Günaydın.
Günaydın Meltem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sana gelmiş.
Kimden?
Bilmem.
Allah Allah.
Kulağında nasıl duracaklar çok merak ediyorum.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Alo.
Meliha ablacığım neredesin? Arıyorum arıyorum kapalı telefonu. Nikaha yetişeceksin değil mi?
Ya ablacığım telefonumda bir sorun var da kapanıp kapanıp duruyor. Yetişeceğim tabii ki. Ya bir turist grubu var, o gitsin hemen geleceğim yanına. Ya böyle bir günde yalnız bırakır mıyım seni, aşk olsun.
Tamam hadi bekliyorum, geç kalma.
Tamam hadi görüşürüz. Turist grubu bir saate ayrılır o zaman.
Program değişmezse evet öyle.
Teşekkür ederim Meltemciğim.
Rica ederim.
Efendim Talat.
Meliha, çok acil odama gelmen lazım.
Neden, ne oldu?
Telefonda anlatamam. Hemen gel ne olur.
Tamam tamam hemen geliyorum.
Nerede kaldın? Hadi gir hemen içeri.
Ne oldu ya, çok merak ettim. Ne oldu acaba? Sularla alakalı bir şey mi? Klima mı yoksa?
Söyle bakalım. Hangisi daha güzel? Bu mu? Yoksa bu mu?
Beni bunun için mi çağırdın?
Akşam birlikte yemek yiyeceğiz ya. Küpeler çok yakışmış. Sen böyle güzelken ben de şık olmak istedim. Bütün gece karşımda oturacağım ne de olsa. Evet, seç bakalım.
Bu olsun o zaman.
Mavi diyorsun ha? Mavi güzel bir gelecek demek. Büyük sürprizler demek. Gör bak. Çok yakında büyük sürprizler bizi bekliyor olacak.
Nasıl? Bu gece yanına yakışır mıyım?
Çok yakışıklı olmuşsun.
Hmm. Bu güzel iltifat karşılığında acaba seni nereye yemeğe götürmeliyim?
Ben bir bakayım nereye gidebiliriz?
Olur.
Eyvah.
Ne oldu?
Geç kaldım.
Nereye?
Ya benim ablamın bugün nikahı vardı. Saati geçmiş, oraya gitmem lazım. Ben oradan sonra geleceğim yemeğe.
Tamam. Bir dur. Bir sakin ol. Hallederiz. Ben seni VIP aracımla göndereceğim.
Teşekkür ederim.
Ama şu içkinin bir tadına bakmanı istiyorum.
Ben daha fazla geç kalmayayım.
5 dakika. Bir 5 dakika daha fazla kalsan ne olur sanki? Meliha. Neden sustun böyle?
Ben biraz kötü oldum galiba. Ben gideyim. Gideyim.
Gel. Ah güvercin. Nasıl da kolay girdim böyle kafese.
Ben anlamıyorum. Ben gideyim. Ah. Ah gideceğim.
Gel. Gel. Yatağa uzanalım şöyle.
Yok gideyim ben.
Nereye güzelim? Daha yeni başlıyoruz.
Mela ne yaptın sen? Mela ne yaptın? Mela. Ölmüş bu! Ölmüş bu! Ne yaptın sen? Mela!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.